Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere oda turu yapıyoruz. Bu bizim ilk videomuz. Hadi başlayalım. Bunlar bizim bebek arabamız. Ama oyuncaklarımız tabii ki. Bu el desenlerini parmak boyasıyla yaptık. Üste kayın üste. Burada saatimiz ve cesaret belgelerimiz var. Oyunlarımız ve ablacımızın resmi var. Bu bizim filmimiz. Ceplerine bir şeyler koyuyoruz. Bunlar bizim oyuncak evimiz. Anneannemizin bize yaptığı kedi oyuncaklar. Bu bizim camımız, yani pencere. Burada benim yatağım. Bura gizli benim yatağım. Böyle içinde yatıyorum. Burada böyle yatıyorum. Bazen ben de böyle yatıyorum. Üstte ablacımız yatıyor. Burada oyuncaklarımız ve süslerimiz var. Ve çiçek, parfüm ve oyuncak kumbaramız var. Fırbülerimiz, bir de oyuncak fırınımız, saçlarımız, kumbaramız, bir de ışıklı ledimiz. Burada kitaplarımız var. Burada bavullarımız, okul çantalarımız ve normal çantalarımız var. Burada maskelerimiz var. Burada bebeklerimiz var. Burası bizim dolabımız. Burada en çok giydiğimiz dışarı atlarımız var. Burada en çok giydiğimiz üstlerimiz var. Burada pijama takımlarımız var. Diğerleri ablacımın. Bizim diğer kıyafetlerimiz annem ve babamın odasında. Burada dolabımızı açıp montlarımız var. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.